Maşuka, kırcan vallahi belini. Bir toplu sporumuz eksikti salonun ortasında. Yenge, ben bu vücudu gazeteden kupon kesip almadım tamam mı? Kendim yaptım. Popüş için birebir. Sana da yaptıracağım bunu. Ay Allah razı olsun Maşuka. Ben de bu yaştan sonra popişime ne yapsam diye düşünüyordum. Ablam, bence sen de başla bu spora. Yemin ediyorum şöyle Maşuka gibi bir kasların uzasın. Şöyle bir esnesin. Santim, santim. <laughs> Yaran sen de buna uyup ablayla dalga geçme Allah seversen ya. Ee sen niye geldin sürprizim var diyordun. Tamam ablacığım şimdi biliyorsun Ceyhun çok büyük bir şey kazandı yani sonuç olarak yılın polisi oldu. Ay kazandı kurban olurum yine kabarttı anası da gözünü. Ha e, şimdi de zaten e, Derya aradı beraber buraya geliyorlarmış. Kız beraberler miymiş? Ay Allah'ıma şükürler olsun, hiç de anlatmıyor bana. Ee, bu muydu sürprizin? Yok ablam, bu sürprizim değil. Şimdi hani C Tövbe estağfurullah, Ceyhun'a bir kutlama yapmayı düşündük ablacığım. Ee, yani e, mahalleli olarak. Ama bundan tabii asla haberinin olmaması gerekiyor. Sürpriz kutlama. Ee, ay ne yapsak gari, ya? ya, salatçı mı çağırsak acaba? Ablam, şimdi biz bir şeyler düşündük aslında. Ee, ama... E estağfurullah. Öncelikle onu asla ve asla e, işe göndermemen gerekiyor. Göndermem yatarım ayaklarının altına yine göndermem. Ay Yaren ben de bir şeyler yapayım. Yap be kuzum sana da çok yakışır. Sonuç olarak yılın annesisin sen de. <laughs> Ay kız ne yapsam ne yapsam acaba böyle yüzünü güldürecek bir şey ne? Ha işte mesela ben de seninle bunu konuşmaya geldim. Mesela hani böyle Ceyhun'u bir anda böyle ne çok mutlu eder. Derya, Derya, Derya. Allah aşkına. İnşallah kırarsın o pop işini. İnşallah kızım bir dur. Ceyhun'a sürpriz bir şey konuşuyoruz şurada. Ablacığım yani Ceyhun'u böyle bir seferde ne mutlu eder? Mesela bir şarkı mı bu? Bir film mi bu? Hani artist mi bir tane? Kimi seviyor? Hani öyle bir şey söylesene bize. Bu böyle küçükken böyle boynunu büküp anne babam nerede anne babam nerede diye sorduğunda hüzünlendiğinde çok sevdiği bir film vardı. Ben o filmi açıyordum onu hüznümüzle hüznüm, hemen dağılıyordu. Kız video aldım sırf onun için ben. ha ablam işte neydi o film? tamam Derya'yı bıraktım zaten bir şey yok. Tamam anne geldim anne geldim anne. Vallahi. Yemin ediyorum iki ayağımı burcu sokuyor bu kadın ya. Ne oldu ne diyor? Ya yok bir şey uğra diyor işte eve. İyi tamam o zaman ben içeri geçiyorum görüşürüz tamam. Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz. Komiser. Hayrola böyle mesai saatinde mahallede geziniyorsun. Ha? Ya polisiye, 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 polisiye. Nereye kadar polisiye? Biraz da aşk lazım değil mi yavrum? Yok Servet abi, ben, annem çağırdı da. Bırak şimdi, bırak şimdi bu ayakları, yeme bizi. Bak yavrum, böyle durumlarda en ideal aday komşu kızdır. Mesela ben lisedeyken bir komşumuz vardı Hacer teyze diye. Onun bir kızı vardı Şenel. Hiç unutmam. Şenel kömür gibi gözleri vardı. iri böyle. Eşek gözlüydü. Bir eşek gözü deyince iyi gözlemektir. demektir. Yanlış anlama yani. Sonra dudağının üstünde bir ben vardı kapkara. Bayılırdım. Ben de bir yantinini sürerdim kas kanadı saçlarıma. Böyle buzağı yalamış gibi olurdu. Giderim onun kapısında her sabah erkenden dikilir beklerdim. Ciğerci kedisi gibi böyle beklerdim ki... ...çıksın beraber gidelim okula diye anladın mı? Servet abi annem bekliyor. Dinle beni Kerkenes. Bir anlatıyoruz burada. Dinle ben bunu herkese anlatma. Bir mektup döktürdüm. Uzatmayalım sözü söndürmeyelim közü. Altına da bir dörtlük yazdım. Kavanozda reçelim. İçinden çıkmaz elim. Seni sevdim seveli. İki büklümdür belim filan diye mektubun ucunu da yaktım. Hani ben sana yanıyorum, yanığım anlamında. Bunu verdim bir arkadaşıma. Kanka bir arkadaşım vardı. Nihat diye ona verdim. Götür bunu ver dedim Şenel'e. E, e, ne oldu sonra? Sonrası ne olacak bir evladım rokoko mokoko. Mektubu verdiğim arkadaşım altına kendi adını yaz ver Şenel'e. Şenel, e. Şenel onunla birlikte kaçtı. Vay şerefsiz. Ee, Servet abi ben kaç, kaçtım. Tamam yavrum. Unutma dediklerimi. Bu işler Havva ile Adem'den beri böyledir. Kendi işini kendin göreceksin. Şapkan önüne düştü mü eğilip kendin alacaksın. El elin eşeğini türkü söyleyerek çağırır. ee, eğer Havva elmayla beslemeseydi Adem'ini nasıl yerdi Adem Havva'nın bademini anladın mı? <laughs> Bak Maşuka, Fatma teyzenle böyle, beraber böyle çarşafı tutacaksınız. Ben burada kurşunu ısıtacağım. Böyle sıcak sıcak bunun üzerine... Çok <laughs> Anne, korktun mu sen? Kurban olurum. Anne, yemin ediyorum tayinimi isteyip gideceğim İstanbul'dan ha. Fatma, gidecekmiş İstanbul'dan. <laughs> Ne bu anne yine? Oğlum sabah muskadı taktık şimdi de kurşununu dökeceğiz Allah'ın izniyle. Ödül alacaksın ya gözlere gelme diye Ceyhun'um. Ya anne ne gözüne kurşunu gözünü seveyim ya hadi ben... Gidemezsin! Gidemezsin! Gidemezsin o kurşun sana gelecek kurşunlardan da koruyacak seni. Ya Matrix gibi. Neo var ya ama sen tabii ki Ceyhun'sun. Ondan sonra kötü adamlar sana böyle kurşun vuruyor böyle... Ondan sen böyle yapıyorsun böyle. Ceyo yani. Ondan sonra kuşla böyle ama kurşunlar değmiyor sana hiç. Ondan on sonra böyle yapıyorsun. Fışş diye atacaksın kurşunları yere. Sen yaralanmayacaksın. Gibi! Gibi! Anne ben çok geç kaldım. Toplantıya gitmem lazım annem. Gidemezsin Ceyhun. O kurşun bu dakika dökülecek. Ben hissediyorum. Ben anneyim. Göz var sende Ceyhun. Otur! Oğlum uzun sürmez. Beş dakika. Hadi. Hadi başlayalım. Yemin ediyorum rezil kepaze ettin anne beni ya. Ya ne hismiş, ne içgüdüymüş arkadaş ya. Temel içgüdü. <laughs> Elem terefiş kem gözleri şiş gözü olanların gözü çıksın inşallah. Şehriban, kız gözlere bak, görüyor musun? Aa, olmaz mı? Olmaz mı tabii? Böyle mesleğini eline almış, böyle yakışıklı, böyle pırlantı... Gözü olanların var ya, gözünü uyarım ben, gözünü. Annem çene değil, eller işlesin. Hadi ne olursun. Ağabey, bir dakika. Bu Kandemir olabilir mi? Yani böyle ikisine bakıyor. Alo, efendim Esra? Alo, neredesin? Esra, hiç sorma. Şey mi oldu? <laughs> Yok ya, ya rezillik ya. Vallahi şu anki halimi görme yani. Ha, verdikleri ya, ödülü geri alırlar esra yani iyi, iyi, o derece. Insanlar. Başladım toplantı. Ya, başlamak üzere gelmiyor musun? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Annem benim gitmem lazım. Gidemezsin. Gidemezsin diye duasını daha anne. Gözler belerik belerik yemin ederim gözü olanın gözü çıksın inşallah. Bak görüyor musun? Daha neler neler Ya Rabbim sana şükür ya. Aa bak, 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 bak. Derya işte bak, bu Derya. Ya hadi Allah aşkına kurşunla döktük artık. <laughs> Aa! Ah! Ay tazyonum nasıl çıktı, nasıl çıktı? Acı sen artık sevmiyorum, beni bıktın benden anne. Annem, annem geç kalıyorum. Annem müdürle papaz olacağım. Anne kovulmamı mı istiyorsun anne? <laughs> bıktın sen benden, bıktın. <laughs> Huzur evine de bırakırsın sen beni. <laughs> Tişini <laughs> yaptın mı? Ha? Diş. Oğlum yolda tişi gelir, idrar yolları da baskı yapar. Büyüyünce çocuğun olmaz annem. Anne. Anne yeter. Anne yeter, yeter, yeter. Kız, iyi oyaladık mı? Ha? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul içi beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?